Aga selam. Ne yaptınız? <laughs> Oğlum ya hiç ciddiyetimi koruyamıyorum, Allah kahretsin. Videoyu 5. çekişim falan gülmekten çekemedim başlangıçta. Çünkü <clears throat> bilmiyorum, komik geliyor işte. Neyse şimdi bu videoda bugün yaptık yastıklarımı. Bugün yastıklarımı göstereceğim arkadaşlar size. Bir de en sonunda bir ufak bir sohbet niteliğinde bir şey yaparız. Bugün 7 saat çalıştım abi, tamam mı? 7'ye 7 10 da olabilir, 6:50 falan da olabilir. Çünkü en son çalışırken süre tutmadım. Şu saatten sonra da 1 saat 2 saat de atar mıyım bilmiyorum bak. Belki atarım. Arkadaşlar ben burada gerçekçi olmak istiyorum. Yani ben başla 15 saat çalıştım ya da 12 saat çalıştım deyip size fazladan bir şeyler gösterip şey de yapabilirim yani 200-300 de fazladan izlenme alabilirim. İnsanlar çünkü bakıyor mesela o 12 saat çalışmış bu adamın videosunu izleyeyim diye basıyor falan genelde. Bilmiyorum, ben gerçekçi davranıyorum. Yani öyle davranan var mı bilmiyorum tabii. Çalışanlar da vardır her zaman illaki de. Neyse abi ben boş yapmayayım. Devam edeyim. Ben 7 saat çalıştım abi bugün. Onu da göstereceğim size. Şimdi burada çok boş boş hatalar yapmışız. Bunu hala çözemedim, bilmiyorum. <laughs> Kör. Bak şimdi şuradaki eksi 1'i almadım. Çünkü buradaki tam sayıyı okumadım, tamam mı? Ben burada mallık işte abi. Neyse. O boş kaçtı. Bu boş. Heh, şu soru mesela. <clears throat> Sorudaki şuradaki değerleri yazdım, tamam mı? Sonra dedim ki bu soruyu hiç ne uğraşıyoruz ya. Belki uğraşsam çıkabilir ama bilmiyorum, uğraşmak istemedim yani. Bu soru mesela hiç bakmadım direkt. Belki yaparım ama uğraşısım yok. Çok üşendim yani. Geometriden de yani olasılık kaçmış. Olasılık normalde yapıyoruz ya. Geometriden bir tane çok boş kaçtı. Diğerleri zaten full. Öyle işte ortalama bir denemeydi. Çok da şey değil. TYT fizik. Şimdi TYT fizikten ne yaptık? Bekle bulalım. Şunu 9. testine itibaren çözdük. 9. Heh, buradan başladım. Şunu çözdük. <clears throat> 13'ü de çözdük. 14'ü de buraya kadar çözdük. Bir de optikten çözdük. Çözdük. Kaç kişiyiz? Optik nerede oğlum? Heh. Ya çok bir şey çözmüyorum. 3 test çözdüm ya. Şöyle göstereyim. Gölgeyi çözdüm işte. Işık akısı falan. Optiği de yavaş yavaş hallederiz diye düşünüyorum. <clears throat> Sonra buradan parabolü bitirdik. En son 4'teydim ben de size gösterdiğimde. 5'i çözdüm. 6'yı çözdüm. 7'yi çözdüm. Buradan da burayı çözmemişim. Neyse çözeriz az sonra. 4 soru falan var zaten. Güzel sorular var bu arada. Bunu harbi almak istiyorsanız alabilirsiniz. Orta leveller için gayet iyi bence. Ben zaten ondan baştan yani direkt kitap olarak çözüyorum şey. İlk kitap olarak çözüyorum yani. Sonra da Barış Çelik'e geçeceğiz. Şimdi bugünlük yaptıklarım bir de şey vardı.
Aga şimdi ışığı kapattım daha rahat görün diye. Böyle bir kanal buldum bugün, tamam mı? Adam böyle 5-10 dakikalık videolar atıyor. Dur izlediğim yerlere de geleyim. Ha. Bugün mesela bunları izledim. Bir de hızlandırmadan izledim bilerek. Hani tek 1x'de izledim yani direkt. Mesela kısa adam burada fermentasyonu 8 dakikada gayet iyi bir şekilde anlatmış yani. Bilmiyorum, izlemenizi öneririm. Bilmiyorum, ben bayağı beğendim çünkü TYT'ler falan da var. Bak bitki falan da var yani, gayet verimli geçiyor bence. Yani bir bakabilirsiniz. Bilmeyenler varsa diye önereyim dedim yani. Çok bilmişlik olmasın ama sadece bir tavsiye edeyim diye dedim. <clears throat> Sonra ne gösteriyorduk? Ha, şey gösteriyoruz. AYT fizik göstereyim. Bunu ha, bugünlük bunları yaptım işte. Bir de o videoları izledim. Tabii ha şey yaptım, bir de onu söylemeyi unuttum. Destek hareketi videosunu izledim. Gittim o şey biyotikten testini çözdüm. Bu kadar işte 7 saat boyunca bunlar yaptık herhalde. Unuttuğum bir şey yok. Buradan da iş güç enerjiyi önceki gün çözmüştüm. Onu göstermedim. Onu da göstereyim. Yani her şeyimiz görünsün. Şuradan başladık. Buradan. Bunu da çözdük. Buraya kadar çözdük işte. 2-3 test kaldı burada da. Onu da hafta sonu falan çözerim diye düşünüyorum. Yorucuydu benim için bugün. Şimdi size o başlıktaki mentalle ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Bir de benim bir sıkıntı var, onu söyleyeceğim. Aşırı had safhada unutma var bende. Unutkanlık diyeyim yani. <laughs> Zaten B12 falan da kullanıyorum da. Biyoloji özellikle bayağı sıkıntı oluyor ya. Çünkü fermentasyonu izledim. Biraz unutmuştum yani. Daha 2 hafta oluyor falan çalışalı ama hızlı unuttuk ya. Neyse, mental anlamında da şu an biraz daha iyiyim. Ve derslere ya çok odaklı değilim ya. Mesela ben çok kapasiteli çalışabilsem, yani çok uzun vadeli çalışabilsem verimli anlamda. Mesela ben bugün şu an zorlasam 10 saatte çalışabilirim ama bu 10 saat yani kalan saatler çok verimli geçmeyecek. Çünkü ben yoruldum yani. Beyin bilmiyorum, belki de alışmadığı için çok. Özellikle uzun zamanda çok uzun saat çalışmıyorum yani 6-7 saat, 8 saat bazen. Bu şekilde bir ara bir 10 saatler çalışıyorduk. Böyle sizlerde durum nasıl? Nasıl gidiyor süreciniz? Yazmak isteyen varsa yazabilir. Onun dışında zaten bu haftaki programda bir sıvı çözeltiler kaldı. Onun dışında her şey bitti. Ha, bir de şu şeyi de göstereyim. Bu hafta da denemelere başlıyor ya TYT branş. Ben zaten matematiğe önceden başladım zaten, bunu görüyorsunuz. 3-4 tane deneme attık. Bunun gibi devam edeceğim. Sonra artık TYT Fen'le sosyale de başlarım diye düşünüyorum. Türkçe'ye de belki atarım arada. Ya bilmiyorum, burası biraz karışık olacak o iş.
İşte sıvı çözeltiler kaldı bu haftada. Onda hiç çalışasım yok abi ya. Çok sözel konu ama yani çok sözel dedim yani biraz sözel de değil pek. Yani kolikatif falan biraz sözel de. Çok sarmayan bir konu beni. Neyse onu da hafta, yani yarın bir gün hafta sonu hallederiz. Bu arada çapla kareköke gireceğim. Yorumları olan yani sınava girenler falan varsa sınavın nasıl olduğunu söyleyebilir yani nasıl geçti falan. Bu şekilde baba. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum. Kend- Kendinize dikkat edin aynen. 10 kere de.